Dudakların sızlasın başka birini öptüğünde. Aman, sakın bağırmayasın, acını sakla dudaklarında. Unutulmaz, unutulmaz yaşadığımız unutulmaz. Bize olanlar, yaşananlar nasıl olur da unutulur? Ne yapalım bir kez kaçtı bu aşk vapuru. Peki o sahiller unutulur mu? Ne yapalım bir kez kaçtı bu aşk vapuru. Peki o sahiller unutulur mu? Unutulur mu? Unutulmaz, unutulmaz yaşadığımız unutulmaz. Bize kalanlar, yaşananlar nasıl olur da unutulur? O ağacın altı, o akşamüstü, buluştuğumuz o gün unutulur mu? Cebimden çıkarıp sana evde yazdığım şiiri vermem. Şu anda okuyorum da geri verdiğin için. Ne kadar basit. Unutulur mu? Basit ama ne kadar güzel. Bu kadar karışmış bir dünyada o basitlik, o duygu unutulur mu? Birlikte gittiğimiz sinema, o çıkış, yağmur, o karanlık, yandan baktığımda gözlerin, bana bakmak isteyip de bakamadığın unutulur mu? Kalbe dolan.